Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Mehmet Okuyan'ın nasıl Allah'ın ayetinde olmadığı halde ayet varmış gibi kafadan ayet uydurduğunu kendi videosuyla göstereceğim arkadaşlar. Lütfen Allah için izleyin. Ne olduğunu görün bu adamın. Mevzu ne? Bu adam diyor ki kefaret orucu diye bir oruç yoktur. Yani halk arasında bilinen altmış bir gün kefaret orucu diye bir oruç yoktur diyor. Ayet vardır diyor. Oruç böyle bir kefaret orucu yoktur diyor. İşte ayet vardır dediği aslında böyle bir ayet yok. Yalan söylüyor. Allah adına yalan söylüyor. Kur'an adına yalan söylüyor. Bunu göstereceğim. Şunu söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bazıları mevzuyu yanlış anlıyor. Bu adam diyor ki altmış bir gün halk arasında giden bu kefaret orucu hiç yok diyor. Yani mezhepler arasındaki farklı bir görüş var ya, şundan dolayı Hanefi'de, Şafi'de bundan dolayı kefaret gerekir. Ama bu adam diyor ki hiç kefaret yoktur. Yemeğini yedin, suyunu içtin oruçluyken kefaret yoktur diyor. Cinsel ilişkiye girdin, kefaret yoktur diyor. Güne gün tutacaksın diyor. Ayet var diyor. İşte bu yalanını göstereceğim, kanıtlayacağım size arkadaşlar. İzleyelim.
Bozulan orucun cezası bozulan gün kadardır. Bu altmış bir gün ifadesi Kur'an-ı Kerim'den asla ve asla referans almaz.
Evet arkadaşlar, dinlediniz değil mi? Ne diyor? Bozulan oruç günü gününe tutulur diyor. Ne kadar bozduysan o kadar tutarsın diyor. Yani nasıl bozdun? Yerken içerken nasıl bozdun? Cinsel ilişkiye girdin oruçluyken o zaman diyor günü gününe yapacaksın diyor. Kefaret diye bir şey Kur'an'da yoktur. Kur'an'da referans yoktur diyor. Zaten biz bunu biliyoruz. Kur'an'da altmış bir diye yok. Referansı da Kur'an-ı Kerim'de değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih hadis-i şeriflerinde var. Biz oradan referans alıyoruz. Ama bu adam ne diyor şimdi? Orucu bozduysan diyor aynı günde tutacaksın. Kefaret yok diyor. Ve ayeti kerime var diyor. Bunun üzerine ayet var diyor. Şimdi o ayeti dinleyelim, ne diyecek?
Orucun tutulamayan oruçlarla alakalı ne olacağı, ne olması lazım geldi. Oruç ayetinde, yani Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayette tutulamayan günler karşılığınca e, o günler sayılır, o günler telafi edilir der.
Diyor ki kim oruç tutacak, kim güne güne tutacak, kim kaza yapacak diyor. Bunun hakkında ayet var diyor. Bakara yüz seksen dört diyor. Bu ayette diyor ki kefaret orucu yoktur. Bu ayete baktığınız zaman göreceksiniz diyor. Evet, ayete baktığımız zaman ayette ne geçiyor arkadaşlar? Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa diyor, diğer günlerde bunu tutamadığı gün kadar tutar diyor. Gücü yetmiyorsa oruç tutmaya fakiri doyurur. Yani fidye verir diyor. Ayet apaçık ortada. Sen mevzuyu nereye getiriyorsun? Hasta olmadığı halde, yolcu olmadığı halde evinde bile bile oruçluyken orucu yiyenlerin mevzusunu hasta ve yolculuktakilerine Allah-u Teala'nın indirmiş olduğu ayeti okuyorsun, böyle saçmalıyorsun. Ayet burada işte. Bizi mi kandırıyorsun? Biz geri zekalı mıyız? Okuduğumuzu anlamıyor muyuz? İşte Allah-u Teala'nın emrini okuduk. Allah'ın emrinde diyor mu? Orucunu bozanlar, oruçluyken bile bile yemek yiyenler, cinsel ilişkiye girenler kefaret tutmazlar, güne gün tutarlar diye yazıyor mu Allah'ın ayetinde? Böyle bir ayet yok. Böyle bir ayet olmadığı halde sen ne diyorsun? Oruçluyken bile bile orucunu yiyerek ya da cinsel ilişkiyle bozanlara kefaret yoktur. Ayet vardır Bakara yüz seksen dörtte diyorsun. Bakara yüz seksen dörtte böyle bir ayet mi var? Ayeti okuduk işte. Böyle bir ayet var mı? Yok. İşte ayete geçmediği halde ayet var diyor, kefaret yoktur diyerek Allah'a, kitaba iftira ediyor burada. Daha da beteri şimdi geliyor.
Ama tabii bizim milletimizde bu dinde akıl yürütme yok, kafayı çalıştırmak da yok. E işte biri bir şey yazdıysa öyledir demeye alışkın oldukları için bir mukayese e, elde etme imkanı aramazlar.
Evet, ne diyor? Bizim millette kafayı çalıştırma yok, aklı çalıştırma yok diyor. Kim de yazmışsa diyor ona inanır öyle gider. Yani hadis-i şerifte böyle diyor, inanıyoruz ya kafayı çalıştırmıyoruz. İmam-ı Azam böyle dedi, İmam-ı Şafii böyle dedi. Onların dediğini yapıyoruz ya kafayı çalıştırmıyoruz, aklı çalıştırmıyoruz. Bize ne yapıyor? Laf sokuyor, bizi bir nevi koyun yerine koyuyor. Kendisi çok ferasetli, çok ilim sahibi, kendi kafasına göre içtihatlar yapıyor. Bunu söylüyor. Elhamdülillah İslam dini akıl dini değildir. İslam dini nakil dinidir. Sen profesör olmuşsun hala bunu bilmemişsen. Profesör olsan ne yazar? Evliya olsan ne yazar? Kendi nefsine, hevasına uyuyor. Kendisi profesör oldum diye içtihatlar yapıyor. Kendi kafasına göre gidiyor. Ne hadis tanıyor ne mezhep imamlarını tanıyor. Allah şerrinden ümmeti Muhammed'i korusun diyorum.